Şunu bunu buraya keseyim arkadaşlar. Bir dakika. Şunu durdurayım. Allah hızlı yeri. Dur. Ne yapıyorsam şunu yapayım. Sonra video devam edelim. Devam edelim. Amına koy. Bir de yeni bir klimamız var. Onu da ne yapacağız? Şimdi ilk önce şöyle bir gemi. Gemi yapımı benim yanına çekeyim. Gemi yapımı. Ben gemi yapımı öğrenebilirsiniz. Sonra bir pipet alın ve şu bantlayın. Burada küçük boşluk kalsın. Bu, bu F C klima kalsın. Şöyle bantlayın. Sonra şuradan ipini elini şuraya koy. O var. Hava ediyor. Dur. Dur. Bu da ne böyle olta yakın şeyi. Ama farklı bir aletle. Alet. Bunun kapağı böyle kapatam. Bantlasam bilmiyorum. Tamam. Şöyle. Tamam. Aldık. Bunu ulan gene mi aynı şey oldu ya? Ulan seni aynı şey. Onun gücü koyalım.
Bu da bir kafası olmuş. Bu da atacak yer olmayan silah. Pum pum pum. Diğerden atıyorsun. Şurada kırmızı şey var. Var ya şurada. Bu da alayım. Var ya. <laughs> İşte oradaki tuşa basıyoruz. Tuşa basıyoruz. Pum. Silahımız asıl. Bir ateş etti. Ateş etti. Başka var mı diyor yok. Hadi yok. Ama illa oynamak istediğim şeyi basıyorum, top. Video uzamasın. Bu düdükle video biter. Allah, düdüğü çalamadım.